Kuzen olan ünlüler: Emre Belözoğlu, Volkan Konak, Belçin Bilgin, Rojda Demirer, Zehra Güneş, Berkan Karabulut, Erkan Köstengil, Bülent Şakrak, Aras Bulut İynemli, Miray Daner, Yılmaz Erdoğan, Metin Uca, Yasemin Özilhan, Sevinç Gülşen, Hülya Avşar, Mehtap Yılmaz, Barış Murat Yağcı, Birce Akalay, Berk Atan, Çağdaş Atan, İclal Aydın, Ekim Ulaş, Ayşe Tolga, Seda Fertaoğlu, Işıl Yücesoy, Cem Kurtoğlu, Oktay Kaynarca, Burak Pamuk, İbrahim Tatlıses, Serdar Tatlı. Bu ünlülerden hangilerini tanıyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz.